Ay ya, tamamdır. İşte bu Darkcurse sayesi.
Beni buradan çıkartacaksın.
Hayır, seni çıkarmayacağım. Burada artık sonsuza kadar hapis kalacaksın. Yahu tamamdır. İşte bu Darkcurse sayesi. Siren kafayı buraya hapsetmeyi başardım.
Çıkart beni buradan yoksa seni öldürürüm. Anladın mı?
Hayır, çıkarmayacağım seni. Allah'ım yarabbim. Orada hapis kalacaksın. Seni öldürmek için gelecekler. Merak etme. Sizi bu Darkcurse sayesi. Arkadaşlar şimdi biz onu hapsettik de bize kötü bir şey yapar mı acaba? Çok korkuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayesi. Şu an herkes gitsin video beğensin ve kanalımızı öpün açsın. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenenlerin kanalımızı öpün açanların inşallah arkadaşlar annesi babası ölüm soruluyorum Darkcurse sayesi. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayesi. Hiçbir hastalık kapmazsınız inşallah. Şu anda herkes gitsin. Videoyu beğenmeyi butonuna tıklasın arkadaşlar. Ondan sonra kanalımızı öpün açsın. Abone olmayı açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve ayrıca hedefimiz 15.000 like. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen Allah rızası için herkes videoyu beğensin. Gösterelim gücümüzü. Ve ayrıca arkadaşlar Siren Kafa sizce buradan kaçabilir mi? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Eğer kaçarsa arkadaşlar bize ne yapar? Yorumlarda yazın. Hepiniz yorumlar kalp ediyorum Darkcurse sayesi. Lan Abbas burada ne arıyorsunuz?
Kardeşim asıl sen burada yarıyorsun ya Allah Allah. Korkuyoruz biz, siren kafa dışarıda.
Abbas Siren Kafa dışarıda falan değil kardeşim, merak etme. Bak bakayım yanından. Etrafında kardeşim Ümit ayrıca birlikte kaplı. Yani doğaüstü güçleri geçemediği bir yer var.
Oha, peki şimdi oradan geçemeyecek mi? Bir daha bize uğraşamayacak değil mi kardeşim?
Evet Abbas, aynen öyle. Çocuklar gelin bakalım. Korkmayın, merak etmeyin. Artık o size bir şey yapamayacak.
Ama babacığım ya bizi öldürmeye kalkarsa tekrardan, biz bu konu hakkında birazcık endişeliyiz yani. Bir şey olmaz değil mi?
Olmayacak olmayacak, merak etmeyin. Hadi gel Abbas sen de.
Giyeceğim, biz geldik, kapıyı açar mısın?
Allah'ım yarabbim, bir saniye. Bu siren kafanın kızları falan olabilir mi?
Kardeşim manyak mısın sen ya? <laughs> Vallahi paranoyak oldun iyice.
Hayır Abbas ya, porno yüklen değil kardeşim. Neyse siz burada bekleyin, tamam mı? Abbas benimle birlikte gel.
Tamam kardeşim gelirim. Ya oğlum ben gelmesem olmaz mı?
Hayır Abbas, sen de geleceksin benimle birlikte. Bu işte ikimiz de vardık, ikimiz de gideceğiz, tamam mı?
Tamam kardeşim ya Allah Allah. Tamam Allah Allah. Ben korkmuyorum ki oğlum zaten. <laughs> Sen aç kapıyı ama.
Tamamdır Abbas, ben açacağım. Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Şöyle açalım kapıyı. Lan siren kafa. Aa, bir saniye, senin de bu yanındaki kişi de kim?
Engincan ben de kardeşim Eylül Engincan. Engincan Eylül. Tanıştığınıza memnun oldum.
<laughs> Ben de tanıştığımıza memnun oldum ya. <laughs> İçeri gelmez misiniz?
Engincan elindeki şey ne ya?
Bir saniye, elimdeki şey balta.
Engincan bunu neden tutuyorsunuz? Hem bu dışarıdaki canavar da ne?
Anlatacağım her şeyi, anlatacağım ya. Dışarıdaki canavara birazdan çok güzel şeyler yapacağız biz Abbas'la birlikte. Sizi göreceksin sen he. Göreceksin.
Duracağım. <laughs> Hepinizi öldüreceğim. İlk önce arkadaşlarımdan sonra çocuklarımdan başlayacağım Engincan. Göreceksin. Benimle birlikte uğraşmanın cezasını çekeceksin Engincan.
He, göreceğiz bakalım, göreceğiz. Sen buradan çıkabileceğini mi düşünüyorsun? <laughs> Daha çok beklersin.
Göreceğiz. Gelecek çok yakın Engincan. Bunu sana daha önce de söylemiştim yani, değil mi? <laughs> Ve peki ya ne olmuştu?
Ne olmuştu? Kötü şeyler olmuştu. Ama bu daha buradan çıkamazsın ki. Sana kimse yardım edemez.
Öyle mi düşünüyorsun Engincan?
Evet öyle düşünüyorum. Hatta bak şimdi iyi izle. Sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Olamaz Darkcurse sayesi. Şöyle arkadaşlar eşyalarımı bunun etrafına bırakacağım, tehlikeli eşyalarımı. Ve şöyle bir Darkcurse sayesi insan bedeninin arkadaşlar geri döndü. Çünkü tehlike olduğunda siren kafaya dönüşebiliyordu. Anladın mı? Her şeyini çözdük senin.
Beni buradan ya çıkartırsınız yoksa ben sizi öldürürüm.
Öldüremezsin bir kere. Anladın mı? Öldüremezsin. Bekle bakalım. Ben şimdi Abbas'ı çağıracağım. Onunla birlikte sana ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Ayrıca senin Eylül içeri gelir misiniz? Sizinle de konuşmak istediğim var. Dışarıda kalmayın aslında, tamam mı? İyi olmayabilir yani dışarısı. Hadi gelin benimle birlikte. Hadi gel bakalım sen de Abbas.
Dışarıdaki şey de ne öyle Engincan? Anlatacak Mısın bizi?
Anlatacağım, merak etme. O dışarıdaki şey insanlara çok fazla zarar verdi. Anladınız mı? Şöyle diyeyim, beni öldürmeye çalıştı. Hatta beni öldürdü. Abbas sağ olsun beni geri getirdi.
Ya kardeşim tamam ya. <laughs> Yamulturum oğlum şöyle vallahi billahi ya. Vallahi gururum yıkılıyor kardeşim.
Ya Abbas yıkılsın vallahi gururunu kardeşim. Yıkılsın. Her neyse işte insanları kaçırdı. Ailemi öldürmeye çalıştı. Yağmur falan bedeni falan de geçirdi. Yağmur'la sevgili oldu.
Nasıl yani? Sen şimdi Yağmur'la ayrıldın mı? <laughs> Yine güzel haberlerle başladık.
Evet aslında günü güzel. Ne alaka ya, Allah Allah.
Engincan boş ver. Her neyse bu canavarı nasıl alt edeceksiniz?
Bilmiyorum ya. Abbas'la birlikte bir planımız var. Onu konuşturacağız.
Nasıl konuşturacağız oğlum, manyak mısın?
Ya Abbas söyledi ya bana.
Ha tamam tamam. Evet evet konuşturacağız.
Tamamdır Engincan, dikkatli olun. Biz evde kalabilir miyiz? Evet ya, lütfen evde kalabilir miyiz acaba?
Kalabilirsiniz kalabilirsiniz. Her neyse gel bakalım benimle birlikte Abbas.
Tamam kardeşim gelirim ama çok korkuyorum oğlum, ellerim ayaklarım titriyor.
Titremesin Abbas, titremesin. O da sadece bizim gibi bir insan sonuçta değil mi? Gel lan buraya. Ha gel. Burada bekleyin tamam mı? Sakın buraya falan girmeye çalışmayın.
Tamam babacığım, öyle dediğin gibi duracağız burada. Evet babacığım, buradayız. Tamamdır baba, buradayız. Orada ne yapacaksınız ki?
Merak etmeyin çocuklar. Siz sadece gelmeyin yani. Her neyse şöyle kapıları kapatalım Abbas. Abbas her şey güvende mi? Her şey okey mi?
Evet kardeşim gelebilirsin.
Tamamdır kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar. Merdivenden şöyle havuzun içine inelim. Bana bak siren kafa. Senin gerçek ismin ne? Çabuk cevaplaman için sana son 5 saniye.
Bu konu hakkında bir şey söyleyeceğimi sanmıyorum. Bana verdiğin her 10 saniye için 10 tane insan öldüreceğim.
Ne diyorsun lan sen? Düzgün konuş. Buradan kaçamayacaksın bir daha, tamam mı? Anladın mı? Burada öleceksin. Hiç kimse senin için gelmeyecek.
<laughs> Tamam öyle olabilir ama ben her şeye dayanıklıyım. Her şey için hazırlıklıyım. <laughs> Bana ne yapacaksın burada? İşkence mi edeceksin?
İşkenceden korkmuyorsun yani.
Aynen öyle, korkmuyorum.
Demek ki işkenceden korkmuyorsun. Demek ki acı hissetmiyor Abbas değil mi? Aynen öyle arkadaşlar. Vallahi billahi aynen öyle. Allah sana bakalım o zaman. Al bakalım sana.
<laughs> Acı beni daha çok güçlendirir Engincan. Devam et.
Allah'ım yarabbim. Abbas ya doğru söylüyorsa.
Kardeşim bu korkudan ve acıdan beslenen bir şey değil mi sonuçta?
Evet Abbas doğru söylüyorsun ya. Allah'ım yarabbim. Böyle bir şey yapmalıydık ona karşı. Yapmalıydık arkadaşlar. Şu anda gerçekten çok kızarsa buradan kaçabilir.
<laughs> İstiyorsan devam edebilirsin. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Sesi çıkmaya başladı arkadaşlar. Allah sana bir tane daha. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Allah'ım yarabbim. Burada bekle Abbas, tamam mı? Geleceğim hemen ben birazdan. Allah'ım yarabbim ya. Burada bekle, bir yere ayrılma.
Tamam da kardeşim ne oldu, Allah Allah, bir şey mi geldi aklına?
Evet Abbas bir şey geldi aklıma. Burada bekle tamam mı? Sakın bunun yanından ayrılma.
Tamam kardeşim buradayım.
Allah'ım yarabbim. Şöyle kapıyı kapatalım arkadaşlar.
Ne oluyor ya? Duyduk öyle bir şeyler.
Evet baba duyduk.
Tamamdır çocuklar, duydunuz, duymuş olabilirsiniz yani. Evet, siren kafa var şu anda. Tamamdır arkadaşlar. Şu lazer silahımı alacağım. Geldim Abbas, geldim. İyi misin kardeşim?
Evet kardeşim iyiyim ya. Oğlum ben korkmaya başladım iyice, durutmaya başladım yani. Bu karakter bayağı bir kardeşim. Siren kafa mıdır, at kafası mıdır nedir ya? <laughs> Oğlum var ya işini bitirelim şunun.
Evet Abbas bitireceğiz, merak etme. Tamam, son kez soruyorum. Daha önce kaç tane insan öldürdün?
Önce senin ikizin olmakla birlikte 200 tane insan öldürdüm.
Bir saniye, benim ikizim mi dedin sen?
Aynen öyle. Tanışmamış mıydın?
Hayır, tanışmamıştım. Olamaz, benim ikizim vardı. Olamaz Darkcurse sayesi. O zaman bu benim ikizim için gelsin. Anladın mı? Ha, anladın mı? Yapacak mısın bir daha? Yapacak mısın?
Yapacağım, devam edeceğim, durmayacağım. Ben yenilmezim, durdurulmazım. Beni Hiçbir şey durduramaz. Anladınız mı bunu?
Demek hiçbir şey seni durduramaz he. <laughs> Hiçbir şey seni durduramaz. Ama bak görüyor musun? Biz durdurduk. Biz kahraman olduk ve seni burada yendik yani. Bunu anlamalısın. Bunu artık kafana sokmalısın, tamam mı? Artık bu yolun sonu geldi senin için. Senin için yolun sonu geldi. Anlaşıldı mı? Bir daha buradan kaçamıyorsun. Artık dönüşemeyeceksin hiçbir şeye. Yani yüzünü değiştiremeyeceksin. O karakteri bir daha bürünemeyeceksin. Artık burada hapishanede yani tıkılı kalacaksın.
Öyle düşünüyorsun olabilir. Evet ama her gün bir gün tekrardan çıkmanın bir yolunu bulurum.
He bulursun bulursun.
Engincan çabuk buraya gel. Engincan çabuk çabuk gel diyorum sana. Evet ya lütfen Engincan gelir misin?
Allah'ım yarabbim, ne oluyor Abbas, burada bekle.
Tamam kardeşim, silahı ver.
Al Abbas, silah attım kardeşim. Olamaz. Bunları da al Abbas. Bunlar sana yardımcı olacak. Allah'ım yarabbim. Ne oluyor arkadaşlar aşağıda? Ne oluyor darkcurse? Kaçın çocuklar. Olamaz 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 olamaz. Ne oldu?
Engincan kardeşim bulamıyorum. Kardeşim bir anda kayboldu.
Nasıl ya? Nasıl bulamıyorsun? Allah'ım yarabbim, ismi neydi?
Eylül.
Tamamdır. Eylül burada mısın? Burada değil ya. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim, burada mı? Burada değil arkadaşlar. Şöyle bir hemen dışarı bakacağım. Eylül burada mısın? Eylül ne oldu ya? Siren kafanı bir şey olabilir mi arkadaşlar bu? Eylül bakalım. Burada yok arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor darkcurse sayısı? Olamaz ya. Olamaz. Eylül buralarda mısın? Senin bak seni arıyor. Hey, duyuyor musun bizi? Gezintilere falan mı çıktın? Olamaz. Neredesin Eylül? Eylül.
Kardeşim iyi misin? Ne oldu? Allah yarabbim. Lan değişmiş. Olamaz darkcurse sayısı. Gel lan buraya. İşini bitireceğim senin. Olamaz. Kaçıyor arkadaşlar. Kaçıyor darkcurse sayısı. Lan gitme bir yere. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Maalesef seni öldürmek zorundayım. Kusura bakma siren kafa. Gel lan buraya. Gel bakalım. Allah benim. Aa! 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 Olamaz. Olamaz. Ben ne yaptım? Hey siren kafa. Siren kafa iyi misin? Olamaz darkcurse sayısı. Ben bir katil mi oldum arkadaşlar şu anda?
Abbas neredesin?
Aşağıdayım kardeşim. Buraya gel lütfen. Bir şey göstermek istiyorum sana.
Kardeşim Allah'ım yarabbim. Tamamdır. Şöyle kapıyı tekrardan kapatalım arkadaşlar. Çocuklar gelmesin. Abbas lan ne oldu burada?
Kardeşim kaçmaya çalıştı. Kardeşimi son anda yakaladım. Lazer silahla be. Kardeşim baltayı birlikte vurdum. Galiba öldü.
Bir saniye. Siren kafayı öldürdün. Abbas sen ne yaptın? Sen şu anda gerçekten çok kötü bir şey yaptın.
Neden kardeşim?
Abbas biz insanlara zarar vermeyiz. Biz insanları kurtarırız. Ama bak o siren kafa. Siren kafa bunu hak etti. Tamam sen iyisin değil mi şu anda?
İyiyim kardeşim de ben katil değilim değil mi? Kardeşim canımı korumak için yaptım. Ailemiz için yaptım.
Hayır Abbas merak etme, katil falan değilsin. Allah'ım yarabbim. Allah'ın pislik siren kafası. Artık arkadaşlar yolun sonu onun için geldi. Siren kafa artık arkadaşlar öldü. Olamaz darkcurse sayısı. Olamaz arkadaşlar ya. Abbas neyse buradan gitsek iyi olacak. Hatta bunu temizlesek iyi olacak.
Suçumdu kardeşim. Benim yüzümden oldu.
Hayır Abbas senin yüzünden olmadı kardeşim, tamam mı? Suçu ben istiyorum. Benim yüzümden oldu, anladın mı? <laughs> Gel benimle birlikte.
Tamam kardeşim ya. Of oğlum ya, of ya.
Merak etme Abbas, üzülüp durma.
Babacığım ne oldu?
Çocuklar size söylemek gereken bir şey var yani. Siren kafa artık öldü. Siren kafa artık yok, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Nasıl oldu babacığım? Olayı anlatır mısınız?
Evet baba merak ediyoruz.
Tamamdır, anlatacağız, merak etmeyin. Ama ondan önce Abbas'ın birazcık moralinin düzelmesine ihtiyacı var. O yüzden şimdi ona gideceğim, yardım edeceğim, tamam mı? Siz de aşağıya gidin.
Tamamdır baba. Tamamdır babacığım.
Abbas geldim kardeşim. Geldim, iyi misin?